Ramazan ayına sayılı günler kala iftar sofralarının vazgeçilmezi olan pidenin fiyatı belirlendi. Geçen sene 6 lira olan pide bu Ramazan 12 liradan satılacak. Peki Kastamonu halkı pide fiyatına getirilen bu zammı nasıl değerlendiriyor? Gelin birlikte öğrenelim.
Çok zor. <laughs> İnsanlara çok zor yavrum. Çok kalabalık olanlar alamaz. Ekmek yerler yavrum. Ne yapayım? Parası olan yiyebilir, alabilir. Parası olmayan alamaz. Zam, her şeye zam kızım. Her şeye zam.
Her şeyin hayırlısı olsun. Allah yardımcımız olsun. Gerçekten asgari ücretle geçinmek mümkün değil. Biz iki emekliyiz. Çok zor. Allah yardım etsin. Dar gelirlilere, kirada olanlara Rabbim Cuma günü yüzü hürmetine yardım etsin. İmkansız gibi bir şey oldu geçinmek. Markete giriyorsun, kamera şakası gibi fiyatlar. Allah olmayanlara yardım etsin. Biz emekliyiz, çalıştık, çabaladık. Kira vermediğimiz halde ancak gıt kanaat. Tüm dünya ülkelerinde olduğunda düşününce zor. Allah yardımcımız olsun.
Pahalı tabii ama şartlara bakarsan bilmiyorum, biz dokunmuyor bize. Emekli olduğum için bilmiyorum ama pek de zorlanmıyoruz yani. Hanımım da emekli olduğu için.
Yandık ya. Hayat çok pahalı. Demek istediğim bu kadar.
Yani bu işler normal artık, Türkiye'de her gün güncellemeyle gidiyor yani hayat. Zam her gün geliyor, alıştık artık yani. Doğal bir hal yani. Sabah kahvaltısı, öğlen yemeği gibi yani. Yani hanımefendi dünyanın gidişatı iyi değil yani. Yani bir tek bizim ülkemizde değil. Bütün dünyada bir genel sıkıntı var. Ama bizim toplumumuz alışkın bu işlere yani. Bizim toplumumuz akrabalarla, kardeşlerle, işte adamın babası emekli, babası destek oluyor. O şekilde gidiyor yani.
Bütün her şeyde zam var. Hani elimizden gelen bir şey de yok. Yani bu ekonomik kriz böyle devam ederse zaten arada çıkacağız herhalde bu gidişe. Ne bileyim, hayat şartları gittikçe ağırlaşıyor, ağırlaşıyor, ağırlaşıyor. Çekilmez bir hal aldı.
Ablacığım şimdi şu ekmek 400 gram. Pide de 400 gram. Bu 10 lira. Pidenin illaki un farkı var. O daha bir pahalı. İşçi mesela çalışan elemanlarımıza maaşın dörtte birini bayram farkı yani ikramiyesi diye veriyoruz. Susamı var. Bir iki eleman fazla çalıştırıyoruz. Yani o yüzden başka bir şey değil. Normal.